Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün yine yatarak video çekmeye devam ediyoruz. Ama arkadaşlar dün galiba bir tane, dün müydü lan? Bir dakika. Kanka şu an. Dün. Aynen dün yayınladım videoyu. Cyberpunk videosu attım. Kısa video oldu. <laughs> Çok da değil. <clears throat> Ama başlayacağız. Ben şu anda şirketçiyim çünkü sokak çocuğunda bazı görevleri geçemedim. <clears throat> Sonra köçebede bir yeri geçemedim. Yani göçebede bir yeri geçemedim. Onun dışında arkadaşlar <clears throat> kankamla biraz kere oyun videosu gelecek. İkimiz oynayacağız birbirimize karşı. Bugün gece hatta gelecek. Öyle. Yuvarlanıp gidiyoruz. Birisi bu arada yanıtlara baktım. Yani mesaj geldi telefonuma. Yanıt dedi ki Hakan, yani Hakan diye bir arkadaşımız, abim de olabilir, kardeşim de olabilir. Arkadaşımız ben diyeyim. Arkadaşımız deyip yani demiş. Biliyor musun ne? Kanalımın ismini yazmış. Ve ondan sonra biliyor musun ne demiş? Kök demiş. Yani kök. Hani ağaçlar uzuyor ya. İşte galiba bana da mizah yapmaya çalışmış galiba. Yani yavaş yavaş büyüyorsun demeye çalışmış galiba. Galiba. Yanına da bir ve ne de benim? Heh. Tamam. Yanına da bir şey koymuş. Hemen bir göstereyim sizlere. Şu koltuğum. Şöyle bir tahta kalemi çıkartırsam güzel olur diyecektim. Panda bayağı ağır. Kitaplar falan. Of. Belim koptu. Hı? Belim koptu. Çık artık. Çıkar mısın?
Sonunda çıkarttım. Oh be. Sizi şuraya dayanmak zorundayım. Çünkü elim kolum ağrıdı cidden. Elim ağrıdı, bir de kolum ağrıdı. Ekstradan. Hemen arkadaşlar şöyle açıyorum çantamı. Bilmiyorum. Hemen arkadaşlar size gösteriyorum. Kanalımın ismini yazmadan önce bir şey koymuş Allah. Tamam işte. Bir şey koymuş. Bakın, biliyor musun nasıl bir şey? Dur hemen şu.